Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Games Türk Emircan. Bugün sizlerle birlikte e, Slendrina X oynayacağız. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Ee, Easy'de oynayacağım arkadaşlar. Bu arada Easy modda oynayacağım. Ee, Medium Hard'da zor olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar, ben işte oynamamı istiyorsanız oynarım. Bitirmeye çalışırım. Ee, arkadaşlar video gece saatini çekiyorum. Gece saat şu anda on iki. Ee, ben neden böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Keşke yarım çekseydim diye düşünüyorum ama yani bugüne çekeyim ya. Arkadaşlar şimdi başladık oyunumuza. Oyunda amacımız ee, ilk önce şimdi buradan kaçacağız. Bu oyun arkadaşlar bu arada çıkalı iki üç yıl oluyor bu arada ya. Bu oyunu biz çok oynardık be. Aga be. Şunu ver abi. Buradaki L G telefonunda oynuyorum. Tabletimden video çekmiştim. O çok kastıydı. Ee, o kasmalar için sizden çok ayrı bir özür dilerim. Orada sizden Slendrina çıkıyordu arkadaşlar onu açtığımızda zaten. Slendrina çıkıyordu. Ya o yüzden onu açmamıza gerek bile yok. Zaten bu oyunu ben çok uzun zamandır oynadığım için biliyorum. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Evet, buradan ayrılmam lazım diyor. Ee, hemen gidelim. Şuradan çıkalım. Ses az bir şey kıstım bu arada. Çünkü gece saati. Kulaklıkta oynuyorum. Ki videom size daha kaliteli gelsin. Biz arkadaşlar yani bir şeyler yapıyoruz. Size bir şeyler yapıyoruz. Bu arkadaşlar şu an ikinci videom. Umarım hoşunuza gider. Arkadaşlar bu arada P U B G Mobile Lite oynuyorum derken eyvah eyvah. Slenderman geldi. Hadi örümcek de geldi. Selamun aleyküm. Salın beni. Alo. Salın beni gideyim gençler. Abi o adam ölümüne geliyor. Hacı adam ölümüne geliyor. Hacı. Hacı abi. Kurtarın beni. Help me. Please. Ay, kurtuldum. He, kurtuldum. Ben direkt arkadaşlar şu yukarı çıkacağım. En yukarıda sana kılıcıyla anahtarı alayım. Dikkat edin, her an Slendrina çıkabilir abi. Slendrina kulaklık sesi falan fark etmiyor. Direkt böyle ansın çıkabiliyor abi. Ansın çıkabiliyor. Öyle bir şey var. Arkadaşlar bu arada birkaç video çektim ama ya hatalı çektim, yanlış çektim ya. Ben bunu öldüreceğim. Ya yapma. Sana yapma demiştim. Hayır. Bak bug'a giriyor. Bug'a giriyor abi. Böyle olmuyor ki. Bug'a giriyor ya. Abi bug'a niye giriyorsun? Allah'ım nasıl vuruyorsun sen oradan? O mesafeden bana nasıl vuruyorsun sen ya? Nasıl vur? Aa. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Lütfen lütfen lütfen. Please. Please. Yapma. No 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 no. Hayır, bir tane vur. Yapma. Yapma dedim. Kaç abi, burada spamlanıyor bu arkadaş galiba. Burada spamlanıyordu. Aa!
Oh. Kaçtım. Kaçtım. Kurtuldum abi. Yukarıda spamlanıyordu bu. Ee, evet burada şey yapıyorduk. Kitap falan yapıyorduk burada. Kitap olayı vardı burada. Ben yanlış yere gittim bu arada. Dönerim. Abi çok aşırı ellerim titriyor birazcık. Bir tane anahtar alayım gideyim. Şu odadan peki anahtar çıkıyor. O zaman bu odanın kesin abi. Bu oyunda şöyle bir mantık var. Genelde bir tane odadan çıkmıyor. Slender'ın çıktığını zaten nereden anladım biliyor musunuz arkadaşlar? Geri geri gittiğinizde gidemiyorsunuz geri, arkanızda Slendrina var demektir. <laughs> Oradan anlıyorum bir de. <laughs> Mesela benim bir kat aşağı inmem lazım şimdi. Bir kat aşağı inmem gerekiyor. Bu da zaten evet, kapı direkt açıldı. O zaman bir aşağı inmemiz gerekiyor. Böyle special alıp da şu yere gitmemiz lazım. Göstereceğim arkadaşlar. Hadi be. Abi bu nasıl bir şans ya? Bu yiyebiliyor mu? Yemiyor. Ama aslında orada yemesi lazım. Allah kahretsin, benim kolsuzluğum tuttu. Kolsuzluğum tuttu abi. Nasıl? Nasıl vuramadım? Oha! Abi kaç mesafe? Ayıptır sorması dayıcım, sen oradan bana nasıl vurabiliyorsun? Benden on metre uzaktasın. Abi şu şeyini düzeltin ya. Oyundaki karakterlerin yani vuruş şeyini de değiştirmeleri abi. Bak adam on metre bana vuruyor. Böyle bir şey var mı bak. Zaten kılıç şeyi basmıyor. Abicim sen hack mi açtın? Ne açtın? Allah'ım ya Rabbim. Adam on metreden bana vuruyor ya. on metreden bana vuruyor abi adam. Birkaç elinde arkadaşlar e, adam bana nereden vurdu belli değil yani. Bir keresinde kapının içine falan geçmiştim. Bir keresinde birkaç kez kılıç falan vurmadı yani arkadaşlar. Kılıç falan basamadım yani. Basmadı kılıç. O da arkadaşlar Mobizen'in e, kılıç tarafından tuttuğum için e, basmadı. Ben de gittim Mobizen tarafına şey yaptım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar birazdan bir olayımız var. Selamünaleyküm. Burada Granny var arkadaşlar. Bizim Granny. Granny Granny. Arkadaşlar bu buradan buradan çıktığımızda Granny şey oluyor, yok oluyor. Bilmiyorum. Bir şeyler oluyor. Bakın. Bir bakıyoruz Granny yok. Ne oldu ben de anlamadım. Neyse gidelim. Devam mı abi? Nereden olduğunu hatırladığım kadarıyla şuradan gidiyorduk. Şuradan gidiyorduk. Şuradan galiba şuraya dönüyorduk galiba. Öyle miydi? Allah şarjım az. Abi lütfen oyunun bitti esnada şarjım bitmesin. Evet, Slenderman bana uzaktan e, yapıldı. Uzaktan görüldü. <laughs> Tamam abi şimdi aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz, yok. Yukarı çıkacağız. Arkadaşlar doğru hatırladım. Ellerim ağrıyor az bir şeydi ya. Abi bu arada ben ekranı kısık oynuyorum. Ben... Allah'ım ya Rabbim. Daha tam lafın ortasında geldi. <laughs> Abi ben bu adama çok kanser oluyorum ya. Şu karakterin olayında bir şey var bak. Ulan bu sefer buradan vurursa çıkacağım. Aha. Abi bu ne ya? Örümcek de mi çıktı? Şunu direkt koyup kaç. Ay yanlış yere geldim. Yanlış yere geldim. Eyvah yanlış yere geldim. Fake atacağım bunları. Fake fake fake. Ay. Abi örümcek de nasıl desem beş metreden ısırıyor yani o. Abi karakter mesafelerinde bir şey var abi. Mesafe olayı çok kötü. Ölümüne geliyor mu bu? Bizim Granny'deki örümcek bu. Slendrina. Slendrina yapma. Zaten şuradaki karakterler beni geriyor. Sen bari germe be. <laughs> Çok korkuyorum zaten. Ben bir tane pençeli vampir adamdan çok korkuyorum. O Slenderman galiba, bilmiyorum. Slenderman'dı galiba. Yani abi çok korkuyorum. Adam on metreden vuruyor yani, on metreden. Maşallah on metreden vuruyor mübarek. Adam on metreden vuruyor mübarek. Böyle bir şey var mı? Evet, şu an bir buçuk dakikadır oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Harika. Ben var gene yanlış geldim. Yukarı çıkmam gerekiyordu oradan. <laughs> Haritalar geldiğin için artık kafam da karıştı. Abi arda arda geldiler. İlk önce adam daldı. O adamdan kaçtım. Örümcek bana daldı. Onu öldürdüm. Sonra bir anda ardından Slenderman çıktı. Vay arkadaş bugün var ol oluyor. Şunu alayım ben direkt toz olayım. Ama ah! Allah'ım kanser olacağım. Arkamdan da gelmezsin örümcek ya. Bu arada merdivenin arasını görebiliyor. Böyle bir şey var mı? Elimi açtım galiba. Abi örümcek peşimi bırakmıyor. Abi örümcek hile açtı. Abi örümcek hile mi açtı? Volek mi açtı? Daha iyi. Arkamdan gelmesi bile korkutuyor beni zaten. Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum. Beni sal ya. Beni sal ya. Beni sal ya. Sana bir şey yapmak istemiyorum. Abo! Slenderman, Slenderman, Slenderman. Abi beni ölüme takip ederse ben vallahi quit muit atarım artık. Ne yaparım? Videoyu falan kapatırım. Oyun sonu falan dinlemem. Direkt kapatırım. Bu ne abi? Peşimden mi geliyor hala? Lütfen gider misin artık örümcek? Git. Git artık. Sonunda gitti. Allah'ım sonunda ya. Şükür ya Rabbim. Bu ne ya?
Yani bir örümcek beni bırakmadı yani o derece. Arkadaşlar örümcek sen de beni niye bırakmadı? Yorum. <laughs> Yorumlarınızı mutlaka bir okuyacağım arkadaşlar. Okumaya çalışacağım. Birkaç an Slendrina geldi. Merhaba. Bu sefer geldi. Tahmin etmiştim orada çıkacağını. Şimdi en aşağı ineceğiz. Yani arkadaşlar doğduğumuz yere gideceğiz. Doğduğumuz yer. Abi örümcek çıkma. Şunu var da örümcek sanıyorum. Şu şey var, örümcek sanıyorum nedense. Abi öyle bir yapmışsınız ki örümcek sanıyorum yani. Zaten nereden gidiyorduk en kısa yol ya? En kısa yol var mıydı bilmiyorum. Ama ben fark etmiyorum. Şuradan gidiyorum baba. Uf. Aman aman nereye geldik kardeş, daha dün evdeydik. Abo. Hemen şunu alalım. Evet, piyano bir not falan yazıyor galiba. Abi Slendrina'nın çıkacağını tahmin etmiştim ki zaten. Geriye gidemedim. Bak şu an kadar geriye gittiğinizde Slendrina'ya e, gidemiyorsanız arkanızda Slendrina var demektir. Ki bu arkanızda Slendrina var demektir. Yani bu arkadaşlar size benden bir taktik gibi bir şey olsun. Ama örümcek buradan da çıkmazsın aman ya. Lan dur. O kapı beni blokluyormuş. Vallahi oyuna, oyunu isterdim yani. Hayır abi on dakikadır oyunu bitirmeye çalışıyorum. Böyle bir şey var mı? Abi hala peşimde mi bu? Hala. Ha kurtuldum tamam. Yani bir zahmet sal artık yani. Tamamdır. Ve sağ olsun iyi bir yola getirdi beni. Örümcek teşekkür ederim. Örümceğin sayesinde arkadaşlar buraya gelebildim.